RSI indikatörünün çok güzel bir stratejisini keşfettim. Birçoğumuz RSI indikatörünü kullanıyor fakat bu sistemin içeriğinde çok güzel bir strateji var. Bu göstereceğim stratejinin içerisinde tamamen scalperlar için çok çok güzel bir işleyişe sahiptir. Birçoğumuz RSI kullanıyor fakat halen bile RSI'yi kullanmayı bilmeyen arkadaşlar var. Piyasalarda işlemler yaptığımızda her zaman bir strateji üzerinde çalışmamız gerek ve indikatörler kullanırken çok çok hatalı ve bilgisizce işlemler yapıyoruz. Bu videomuzun içeriğinde tamamen RSI ile alakalı ve scalperları ilgilendiren güzel bir bilgilendirici bir içeriktir. Videomuzu detaylı izlersen RSI ile ilgili fikirlerin değişebilir ve parlak bilgilere sahip olursun. RSI indikatörünün ayarlarının nasıl yapılması gerekli ve kaç tane RSI kullanmamız gerekli, videonun içeriğinde adımları dikkatli bir şekilde takip et. Bu göstergeleri kullanırken tamamen kısa vade çalışmalarında kullanılmaktadır. Genelde 1 dakika ve 5 dakika mum grafiklerinde çalışma yapılır. Burada ilk etapta 3 tane RSI indikatörünü kullanacağız. Bu stratejinin adı üçlü sıçramadır. Scalperların çok sevebileceği bir strateji olduğunu söyleyebilirim. Alım satım bölgelerinde vurkaç yapabileceğimiz taktiksel olarak çok güzel bir işleyişe sahip olduğunu da söyleyebilirim. Burada gördüğümüz 3 tane RSI indikatörü var ve bu 3 tane RSI indikatörünün sinyal stratejilerine bir göz atalım. Burada genelde 3 RSI indikatörünün bantlarının dışına çıkmasıyla ortaya çok güzel bir sinyal atmaktadır. 1 dakikalık mum grafiğinde burada satış sinyallerini görüyoruz. Çok güzel bir nokta atışlarının olduğunu görebiliyoruz burada. Bu 3 tane indikatörden de her birinden ayarlar yapılması gereklidir. Ayarlarını harfiyen uygulamak gerek. Gelelim RSI indikatörünün alım bölgelerine. Yine aynı şekilde bu sefer tam tersi alım bölgelerini test edeceğiz. 3 banttan aynı şekilde aşağı doğru sıçramasıyla bu sefer alıcıları tetikliyor. Burada gördüğümüz oldukça basit ve vurkaç yapabileceğimiz seviyeleri tespit edebiliyoruz. Buradaki göstergelerin her birinin ayrı bir çalışma düzeyi var. Birinci sırada bize ilk etapta hareketliliği gösterir. İkinci sırada bize sinyalin tetiklendiğini gösterir. Üçüncü sıradaki ise bize tamamen sinyalin hazır olduğunu gösterir. RSI indikatörünün bazı seviyelerinde kandırmaca seviyeler bulunur. Fakat bu 3 tane indikatör birleştirmesiyle kandırmaca seviyelerinde üstesinden geçebiliriz. Genelde bazen RSI indikatörünün aşırı bant dışına çıkmasında kandırmaca seviyelere rastlıyoruzdur ve aşırı bant çıkışlarında yanıldığımız yerler olabiliyor. Bu yanılmalarda önlem alabilmek için 3 RSI indikatörünün göstergesinin tepkilerine çok çok dikkat etmek gerek. İşlemlerimizde sağlıklı bir çalışma yapabilmek için bunlar gerekli olanaklardır. İşlem yaparken stratejiye her zaman sadık olarak çalışmak gerek.
Aceleyle, sabırsızlıkla ya da kararsızlıkla olacak işler değildir bunlar. Burada gördüğümüz bant dışına çıkıp kandırmaca bulunan seviyeler var ve bunlar sık sık karşımıza çıkıyor. Burada gördüğümüz RSI indikatörünün kandırmaca bir seviyesinde karşılaşacağız. 1 ve 2 bandının dışına çıkıldığı görülmektedir ama 3. bantta halen tepki yok. Bu durumda burada bir kandırmaca seviyeyle karşı karşıyayız. Böyle genelde rastladığımızda alışı tercih ediyoruz fakat piyasanın bir de tersini hesaplamak gerek. Bu üç stratejide en güzel olan şey pumplamalar ve dumplamaları yakalamaktır. Birazdan piyasanın sert bir düşüşüyle alım için uygun bir seviyede karşılaşacağız. İşte şimdi alım için uygun olan seviyeye geldik. Vurkaç yapılabilecek güzel bir seviyedeyiz. 3 RSI'nin bandın dışına sıçramasıyla burada güzel bir alış sinyali aldık. Şu anda dip seviyelerdeyiz ve kısa vade çalışmalarımızda karımızı da kendimize göre belirlemeliyiz. Ki zaten piyasalarda scalperlık yapıyorsak işlemlerimizde de süresi çok çok kısa olması gerek. En kolay basit yönden RSI indikatörüyle scalperlık yapmak istiyorsak bu strateji gerçekten senin çok çok işine yarayacaktır. Gelelim şimdi RSI indikatörünün ayarlarını yapmaya. Burası önemli bir kısım ve detayları dikkatli bir şekilde dinle. Çalıştığınız herhangi bir aracı kurumunda ya da herhangi bir platformda ya da işlem yaptığınız bir platformda teknik analiz üzerinde çalıştığınız bir platform varsa bu fark etmiyor. RSI indikatörü her yerde RSI'dir. Örnek veriyorum, teknik analizi TradingView'de yapıyorum ya da işlem yaptığım aracı kurumlarında yapıyorum ya da Forex'te MetaTrader 5 veya 4 üzerinde çalışmalar yapıyorum. Fark etmiyor, RSI'nin ayarları her yerde yapılır. Kripto para piyasasında, Forex'te ya da ikili işlemlerde her yerde uyumludur. Ben genelde scalperlık yapıyorsam işlem yaptığım aracı kurumunun platformunda grafiği başında çalışmalarımı yapıyorum. Örnek veriyorum, MEXC Global Kripto borsasında scalper stratejimi kuruyorum. Herhangi ekstra bir yere bakmamın lüzumu yok. Çünkü zaten scalperlık yapıyorsak odağımız tamamen stratejimizde olması gerek. Yan taraflara herhangi bir yere baktığımızda stratejide bazı yanılmalar yaşayabiliriz. Mesela karşımda MEXC borsası var. Yan tarafta ise TradingView var. Tamamen karşımdakine odaklanmam gerek. Bu ara MEXC demişken size güzel bir sponsorluk bildirisiyle haberdar edeyim. MEXC Global borsası yeni katılımcılarına, yeni üyelerine 30 dolar hediye dağıtıyor. Ayrıyeten sponsor davetiyle geldiğin için spot işlemlerinde sıfır komisyon ve kaldıraçlı işlemlerinde %30 indirimden yararlanıyorsun. Bu etkinlikten yararlanmak isteyen arkadaşlar varsa aşağıda açıklamalar kısmında davet bağlantısını bırakıyorum. Davet bağlantısıyla kendinize hesap oluşturabilirsiniz. Davet bağlantısıyla hesap oluşturduğunuzda ve KYC'lerinizi doğruladığınızda hoş geldin kampanyası 30 dolar olarak cüzdanınıza yansır. Bu ara tabii ki emeğimizin hakkı gereği videomuza bir beğeni atmayı ve kanala abone değilsek abone olmaya davet ediyorum. Strateji olarak kendini çok çok geliştireceğin verimli bir kanalda olduğunu da bildireyim. Bildirimleri açmayı unutma. Bazı fırsatları kaçırmanı istemem. Birinci RSI indikatörünün ayarlarını yapmaya başlayalım.
Birinci RSI indikatörünün ayarlamalarını şu şekilde yapıyorum. Fazla alınmış 70, fazla satılmış 30 ve uzunluğu ise 7 yapıyorum. Uzunluk dediğimiz kısım bazı yerlerde periyot olarak geçebiliyor. Periyot ya da uzunluk fark etmiyor. Bu her yerde aynı şeydir. Renklendirme ya da şekillendirme yapmak isteyenler varsa burada benim örnek yaptığım sarı, yeşil, kırmızı gibi bir tane örneğini burada görebilirsiniz. Burada birinci RSI'yi sarı renginde ayarladım. Siz de kendinize göre ayarlamalarda renklendirmeler yapabilirsiniz. RSI indikatörünü TradingView'de ararsanız buradakinin aynısını bulabilirsiniz. 80, 20 ve 14 RS yazmanız yeterlidir. Yine RSI ile ilgili çok çok önemli bir konuyu videonun sonuna bırakıyorum. Şu an ayarlamaları yapalım. İkinci RSI indikatörümüzün ayarlamaları fazla alınmış 70, fazla satılmış 30 ve RSI uzunluğunu 14 olarak ayarlıyorum. Üçüncü indikatörümüzün ayarlamaları fazla alınmış 70, fazla satılmış 30 ve RSI uzunluğunu 21 yapıyorum. 3 tane RSI indikatörünün göstergelerinin ayarlamalarını yaptık. Şimdi gelelim en önemli konulara. 3 göstergenin birleştirmesiyle bazı seviyelerde yine yanılma seviyeleriyle karşılaşabiliriz. Hiçbir stratejinin %100 çalışmadığına dair buradan size tekrardan haberdar edeyim. Örnek veriyorum, stratejide hemen burada oldukça güzel bir dip olarak görünmektedir. Fakat yine burada bir kandırmaca ile karşılaşıyoruz. Bu durumda ne yapmamız gerekli? Ben normalde bu tür durumlarla karşılaştığımda Martingale uygulamasını kullanıyorum. Örnek veriyorum, burada birinci alış işlemime girdim fakat piyasa beni terste bıraktı. İkinci alım işlemime de girdim, yine terste kaldım. Yine katlamalı bir çalışmayla Martingale uygulamasını kullanarak üçüncü işlemime giriş yaparım. Bu durumda tabii ki beni üçüncü işleme atan şey piyasanın halen dip seviyesinde olduğumuzu görmektendir. Burada gördüğümüz gibi fonumuzu kontrollü ve disiplinli bir çalışma yaparsak üstesinden geliriz. Finansal piyasalarda kısa ya da uzun vade gibi planlamalarda yükselişlerin de bir düşüşü olur, düşüşlerin ise bir de yükselişi gelir. Tabii ki burada en önemli olan şey psikolojidir ve bir de sermayeyi yönetmektir. Umarım video sana yararlı gelmiştir. Yürüdüğün finansal piyasalarda daima bol kazançların olsun. Bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her zaman güzel stratejilerle sizlerle beraberiz.